Ve Fenerbahçe birkaç gün önce Ajax'tan ayrılan Dušan Tadić'le anlaşmaya vardı. Sarı lacivertler bu olağanüstü fırsat transferini kaçırmadı. Elini çabuk tuttu ve Sırp yıldızı kadroya kattı diyebiliriz. Yani hem oyuncunun profili açısından hem Fenerbahçe kadrosunun özellikle hücum noktasında Tadić tipinde bir oyuncuya duyduğu ihtiyaç bakımından hem de transferin gerçekten bir fırsat transferi haline gelmesi açısından Ali Koç döneminin belki de en iyi birkaç transferinden biri, belki de birincisi diyebiliriz Dušan Tadić için. Yani geçtiğimiz sezonu 34 yaşında bitirmişti Tadić. 47 maçın 46'sında ilk 11 oynadı ve 13 gol 21 asistle sezonu bitirdi. 34 gole direkt katkı hem de 34 yaşında Dušan Tadić'ten. Tadić gole direkt katkı anlamında son 5 sezonda, yani hem gol hem asist olarak tüm Avrupa'nın en iyi 10-15 oyuncusundan bir tanesi abi istatistik açısından. Yani son 5 sezonun 4'ünde 20 asistin üzerine çıkmış. Diğerinde de 19 asist yapmış. Ve ortalama attığı gol sayısı da yine aynı şekilde son sezon 13 ve diğer 4 sezonda 15'in üzerinde gol katkısı. Yani 15 üzeri, yani son 5 sezonda abi 15 üzeri gol ve 20 üzeri asist ortalaması tutturan, hem de bunu Ajax'ta yapan ki özellikle Hollanda Ligi'nin son 5 yıl içinde geldiği gelişim noktası, artık 5 büyük ligin Fransa'yı altına alarak 5. büyük lig haline gelme noktasına gelişi ve Dušan Tadić'in Ajax formasıyla yaptıkları, Ajax'ın Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynadığı dönem, diğer dönemleri son sezonda bile olağanüstü bir hücum opsiyonu olması ve Fenerbahçe'nin bugün itibariyle artık Tadić'i kadroya katması şu ana kadar daha şimdiden bu transfer döneminin en iyi birkaç hamlesinden biri diyebiliriz Dušan Tadić için. Fenerbahçe kadrosunda ise inanılmaz bir öneme sahip olacak Dušan Tadić. Çünkü Feyenoord'dan transfer edilen Sebastian Szymański hariç, ki Szymański de olağanüstü bir sezon geçirmesine rağmen Fenerbahçe formasıyla Fenerbahçe'nin uzun yıllardır işte şampiyon olamaması ve sezon içinde bu baskının oyun içinde bazı sıkışan maçlarda artmasıyla beraber hem fiziksel sertliğin hem mental baskının arttığı ortamlarda belki Szymański bir sorun yaşayabilirdi bu noktalarda ama Tadić tüm Avrupa'da Türkiye'ye getirebileceğiniz bu baskıları en rahat kıracak, bu baskıların altında bile çift taneli gol asisti çok rahat bulabilecek bir oyuncu, belki de bir numaralı oyuncu diyebiliriz. Bu transferle ilgili hücumun sağında, merkezinde, çok sıkışırsanız en önde, sahte 9 olarak, sol kenarda, 4 noktada da, yani Fenerbahçe'de işte İsmail Hoca'nın 4-2-3-1 temelli bir diziliş oynayacağını düşünürsek abi, Tadić burada da oynar, burada da oynar, buraya da çekersiniz. Yani düz ayaklı bir kenar oyuncusu olarak da içeri kat ederek oynayabilir. Çok sıkıştığınız ön tarafta santrfora bile atabilirsiniz. Direkt 4-4-2'ye dönüp Dzeko'nun yanına gönderebilirsiniz. Hücum noktasında profil itibariyle işte gerçekten Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan rakip yarı sahada topu ayağına verip oynamasını bekleyeceğiniz, birebirle Tamamen birebir oynayarak, tamamen yetenekle, teknik kaliteyle, süper top tekniğiyle, daralan, olağanüstü daralan becerisiyle rakip savunmayı geri itecek, sizi tek başına sete yerleştirebilecek, çünkü topu rakip yarı sahada tutabilecek o kalite, o isim işte Dušan Tadić olur. Eğer gerçekten fiziksel olarak bir eksiği yoksa ki yani gerçekten yaşından bağımsız abi, 34 yaşında falan bunlar çok saçmalık. Çünkü son 6-7 yılda neredeyse maç kaçırmadı abi Tadić sakatlık yüzünden. Olağanüstü bir fiziksel istikrardan bahsediyoruz. Yine olağanüstü bir skor katkısının yanında istikrarlı olarak, yani özellikle 18-19 sezonda, yani Ajax'a ilk geldiği sezondan beri uçuyor Tadić. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin işte şimdi ikili merkez orta saha üzerinde hala şuraya bir oyuncuya ihtiyacı var. Buraya soru işaretini koyalım. Yani artık dörtlü savunma yavaş yavaş netleşiyor diyebiliriz. İşte Becao, Djiku veya Perez, burada Oosterwolde, burada Ferdi muhtemelen. İşte kaleye belki Livakovic gelebilir. Onu işte netleştiği zaman konuşabiliriz. Burada Patrick, burada Sebastian Szymański var. Burada Tadić, işte o zaman burada Kent ve burada Dzeko olur abi. Fenerbahçe'nin bu oyuncuya ihtiyacı vardı. Bu oyuncunun işte Zaha gibi, Cengiz Ünder'in adı geçmişti. Zaha zaten bunların en üst profiliydi. Zaha olmadı, Cengiz olabilir. Jonathan Bamba şu an free'de olabilir diyorduk ama Tadić de burayı çok net tamamlar abi. Özellikle arkasını, Tadić'in arkasını nispeten biraz daha ki hani Sebastian Szymański de geri gelen, savunma görevlerini de yapan, merkez orta sahayı tempo, topsuz oyunda da doldurabilen bir oyuncu. Ama merkez orta sahada da mesela İsmail'i belki biraz daha bu tarafa yakın oynatıp ya da orta sahada İsmail'in yanında yine tempolu mesela Gedson Fernandes tipi nispeten ben biraz daha rakip yarı sahada toplu da oynayabilecek işte mesela Sergio Oliveira olabilir. Böyle prime zamanındaki Sosa, çok çok iyi döneminde böyle 15-16 sezonundaki bir Oğuzhan Özyakup falan gibi bir 8 numara beklentim vardı benim. Ama Tadic'i alıyorsanız elde de Szymański varsa ve yine ön tarafa başka topla oynayabilecek hala bir Zaha ihtimali varsa, hala bu tarafta yine teknik bir kenar arıyorsanız o zaman merkeze Fenerbahçe için en uygun profil biraz daha Gedson Fernandes profili abi. Topsuz oyunu çok güçlü, taktiksel disiplini çok güçlü, tempolu, yani temas oyunundan, presten asla kopmadan takımın hatta gerekirse o yükünü de çekebilecek. Tadic'in savunma görevlerindeki yükü, o enerji yükünü ondan alıp arkasını süpürecek ve Tadic'in daha fazla rakip yarı sahada etkin kalmasını, enerjisini oraya harcamasını sağlayacak bir oyuncu profiline gitmesi şu an Fenerbahçe için daha mantıklı olur ve bu profil hani Süper Lig'ler işte örnek verirsek Gedson Fernandes en mantıklı örnek. Bu tip bir, bu kalitede bir merkez orta sahada gelirse Tadić'le beraber işte o zaman Fenerbahçe ile ilgili çok daha net, çok daha yukarılara hem lig hem konferans ligi hem Türkiye Kupası'nda bariz bir aday olduğunu konuşabiliriz. Puzzle'ın eğer Tadić geliyorsa tek eksiği şu anda merkez orta saha. Ben artık Livakovic'in de çok yakın olduğunu düşünüyorum. Ben düşünmüyorum. Zaten bütün basın, yabancı basına dahil olmak üzere haberleri geçmeye başladı ama daha netleşmediği için onunla ilgili bir videoda daha sonrasında gelecektir netleştiğinde. Ama Tadić hamlesi mükemmel bir hamle. Rakip yarı sahada sıkışan maçları açabilecek. Zor deplasmanlarda ve hedef maçlarda denge bozabilecek. Tam anlamıyla bir tekil tehdit ve ceza sahası civarında olağanüstü bir kapalı savunma açma becerisi var abi Tadić'in. Toplu oynayabilen bir kenar, çizgiye basıp da toplu oynayabilir. Hem skora direkt katkısı, son 5 sezonda olağanüstü seviyede. Belki de Avrupa'nın en üst düzeyinde. Hem de abi derine kaçan ve sıkıştıra sıkıştıra oynayan, özellikle Süper Lig'de hani büyük takımlara karşı biraz daha tam otobüs çeken takımları açabilecek ve sadece kendisinin oynadığı oyunla değil etrafını da yükseltecek, etrafını da hücumda rahatlatacak. Çünkü Tadić'le oynadığınız zaman Ryan Kent de hücumda ekstra sorumluluk almasına gerek kalmayacak. En iyi yaptığı işlere odaklanabilecek abi. Dzeko çok daha rahat buraya gelip bağlantı olabilecek. Çünkü bilecek ki topu Tadić'e verdiğinde Tadić o topu tutar. Ya da Patrick Szymański çok daha özgür bir şekilde hücuma katılabilecek. Yani Tadić gibi oyuncular mesela transfer edilirse veya olur olmaz fark etmez, Zaha gibi oyuncuların özellikleri budur abi. Ya da Galatasaray mesela Mauro Icardi. Sahadaki diğer oyunculara da hücumda özgüven verirler abi. Çünkü biz hücumda etkin bir gün geçirmesek bile Tadić skora direkt katkı vererek maçı çözebilir fikrini oyunculara aktarır abi böyle oyuncular. Ya bu tip oyuncuların mutlaka kadroda bulunması şart abi. Ve Fenerbahçe'nin elini bu kadar çabuk tutup böyle bir fırsat transferini kaçırmaması gerçekten Ali Koç döneminin, Başkan Ali Koç döneminin transfer sezonları içinde en verimli aksiyonu diyebiliriz. Bu kadar kısa sürede bu kadar ihtiyaç bir oyuncuyu çözüp İstanbul'a getirip görüşmelere başlayıp sağlık kontrollerinden geçirmek olağanüstü bir iş. Hücumda Fenerbahçe'nin birçok problemine çözüm olabilecek bir isim Tadić ama tabii ki mutlaka ve mutlaka iyi bir merkez orta saha, iyi bir 8 numara eklemesi ve kaleye Dominik Livakovic hamlesiyle beraber de burada abi Fenerbahçe'nin tek soru işareti 3 yerli kuralı. Yani merkez orta sahaya çok iyi bir 8 numara aldığınız yine yabancı. Ön tarafta işte Tadić oynuyor, Szymański oynuyor, Kent oynuyor ve Dzeko oynuyor. Burası komple yabancı. İyi bir yabancı 8'de aldınız. Burası da yabancı ama diyelim merkezde işte 6 numara İsmail.
Birinci Türk İsmail olur. Oosterwolde dedik. Luan Peres veya Djiku dedik. Burada da Becao dedik. İkinci Türk de Ferdi. Kaleye de Livakovic gelirse üçüncü Türk yok. Burada şöyle opsiyonlar var. Ya stoperlerden biri Serdar Aziz olacak. Ya Mert Müldür'ü alıp sol bek Ferdi, sağ bek Mert Müldür'ü yapacaksınız. Üçüncü Türk için. Ya da abi biraz riskli bir tercih olur ama Szymański'yi geri çekip Tadic'i merkeze getirip sağ kenara İrfan ve Emre Mor'lu bir rotasyon yapacaksınız. Tabi buna da karar verecek olan İsmail Hoca ama Fenerbahçe'nin 7. transferi bu. Yani Dzeko, Ryan Kent, Umut Nayır, Alexander Djiku, Becao ve Sebastian Szymański'den sonra Tadić. Gerçekten hepsi Fenerbahçe'nin ihtiyacını oyunda, kendi pozisyonlarında, sezon içinde, rotasyonda veya ilk 11'de çok net giderecek oyuncular. Fenerbahçe Tadić'le beraber zaten bence iyi geçirdiği transfer dönemini nefis bir taçlandırma yaptı ve daha da devamı gelecek gibi gözüküyor. Dediğim gibi tek soru işareti 3 Türk'ün nerede kullanılacağı ama böyle bir kadro eline verilmişken bunu da artık <laughs> İsmail Hocam bir şekilde çözer herhalde diyebiliriz. Onun dışında Dušan Tadić'i 34 yaşında bile olsa ki saçmalık yaşının tartışılması bile, yani yaşı arttıkça performansında hiçbir düşüş olmadığı gibi aynı skor katkısı ve oyun içi katkısı istikrarını sağlamış. Toplu oyun becerisi mükemmel düzeyde, skora direkt katkı mükemmel düzeyde ve Fenerbahçe en az 2 sene bence üst düzey kullanabileceği bir ismi kadroya kattı ve nihayet başkan artık Magnum dedi <laughs> ve Tadic'i getirdi diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalın videonun açıklama kısmındaki Twitch ve Discord kanallarını da takip edip abone oluyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.